Ya çok şükür bugün Yaradan ne kadar mazlum yavru gö- olay gösterdi bize. Vay. Vay, ekmek bulmuş, ekmek kırıntısı. Amanın bir de duvarın dibinde var da. Şunun durumunu öğrenelim. Kesinlikle bebeklerine götürüyordur. Beni fark edip de korkmasın. Ev boş gibi. Nereye kayboldu? Bismillah. İşte Allah tek getirecek ya. Bismillah. A ama. Ama. Tamam gel gel. Vay vay. Ama ekmeği de attılar kaçtılar. Ekme ama ama. Kurban olurum. Sizi verin. <laughs> Ekmeği de koyurmuyor. <laughs> Ekmeği de koyurmuyor. Ekmeği de koyurmuyor. Vay, açlık böyle bir şey işte. Ya. Gel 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 gel. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Vallahi ev kimin? Ama. Gel. Gel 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 gel.
Vallahi kimin evi bilmiyorum. Daldım içeri. Gel. Tamam gel gel gel. Tamam tamam bak bak. Tamam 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 bak. Bak. Tamam tamam tamam. Özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Tüh. Tüh, tüh. Gel. Gel. Heh, özür dilerim. Gel, gel. Gel, gel. Tüh. Tüh, özür dilerim. Tüh. <laughs> Ekmeği alan buydu işte ya. Ya. Ana işte. Vay kurban olurum vay. Her biri bir tarafa dağıldı. Özür dilerim, benim hatamdı ya. Tüh. Ben istedim ki o yesin. Tüh. Gönlünü kırdık yavrunun. Ya Allah. Kendi yememiş. Bir parça ekmek, bir parça. Allah işte. Allah. Bugün pazar. Ya. Evimizde yatsak. Burası Nevşehir'in Kuru Göl. Kuru Göl. Vallahi evde de kimse var mı bilmiyorum. Direkt aldık. Gel. <laughs> Aa, veririm sana. Heh. Ya apar topar döktük ya, kusura bakmasın. Gel ye ye ye. Senin götünü yerim, gel. Gel. Gel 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 kızım gel. Gel gel. Gel. Ha, anne geliyor şimdi, toparlar onları. Gel. Gönlünü kırdık. Ama bekleyeceğim. Onları toparlayana kadar bekleyeceğim burada. Gel. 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 Hepsi bir tarafa dağıldı.
Tüh. Burada su bulabilir mi ki? Su da bulamaz. Ama bulur mu bilmiyorum ki. Yok, su bulamazlar. Nerede bulacaklar? Var mı çeşme? Bir su koyalım bunlara. Vallahi kusura bakmasın kimin kapısıysa da girdik. İşte anne neler getirmiş bunlara. Ciğeri işte. Anne de panikli, yavrularımı götürür diye korkuyor. Geliyor bak, geliyor. Bak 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 geliyor. Bak. Bak bak bak. Bak toplanıyorlar bak. Heh. Şimdi onlar ne diyorlar biliyor musun? Kalplerinin biri geldi diyorlar. Anladın mı? Ben biliyorum onların düşüncesini şimdi. Özür dilerim ya. Gönlüm istedi ki o yesin. Şuydu. <laughs> Bak, orada bir şey olduklarını biliyorlar. Bak anne gelmiyor. Anladın mı? Anne gidiyor. Şu daha bir <laughs> bir su getireyim arkadaşlar, ondan sonra devam.